Artık Kansas'ta dayanmış. He tamam. Hadi gidelim. Abi yanına gelin mi? Gelin bak. Mahmut abi. 75 almıyorum lan, çıkacağım. Ya da alacağım. Geri geliyor.
Taramalı taramalı al. Oha, ücret.
Yemek alacağım.
Ücretsiz tarama.
Heh, yardım 30. Kapanmış. Hop aşağı inek. Vah zıpla. Ver bana altını. Ver. Ay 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 oy oy. Ver ver. He, he. Vah. Gel lan yanıma. Oha ben buraya geldim. Ne oluyor? Yürüyün gidin. Silahlı adamlar. Siyah giyen adamlar. Aşağıdan geri geldi yanıma. Nasıl geliyorsunuz yanıma? Ay ay kafama ay. Yandım. Götüm yandı. Ay ay. Sen arkandan vururum. Ay ay gene mi düşeceğim? Aşağı düşersin böyle. Ay düşman. Kafana tekme. Arkamdan gelme. Ya siz niye hep arkamdan gel? Aa, kurt geldi. Anne yardım et bana. Köpekler bana saldırıyor anne. Neredeler? Heh, buradayım hepinize. Gideceğim. Ha, ha. Ay yandım ya. Parçaladım, 10 lira ver bana. King sensin King. Artık bana King demeyin ya. Ben kral değilim. King. Sensin King oğlum. Ama seni kırmışlar bir yerde sanki. Aha kayıt noktası sonunda. Hadi gidelim. Ay merdiven merdiven. He. Hani nerede he? Burada başka bir tane bayrak var. Neden başka H bayrağı yok? Kutunun arkasından düşman çıkacak. La la la. Oy. Oy nasıl sıyrıldım ben o silahtan. Ben nereden çıkacağım oraya? Hep buradaymış. Ay bu ne? Ay kafama diken battı. Verin bana paralarımı. Hayır. Ben hiçbir parayı almadan gitmem.
2 lira, 1 lira
Günümüzde 1 liranın 2 liranın değeri kalmamış olsa bile ben isterim. Aa ben yok oldum. Vazo. Aa kaç siz nasıl geldiniz buraya?
Kafa atacakmış. Heh, ikinizi de öldürdüm sonunda küçük inekler. Ay canım çok az kalmış. Ne yapacağım ben?
Sarhoş gibi duruyorum lan.
Çıkayım. Sarhoş gibi duruyor. X, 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 X. Hay Allah'ım. Allah'ım sen bana iyilik ver Allah'ım. Sen bana sabır ver. Şuradan geçeyim. Hop. Aa! Arkadaşlar ben burayı biraz atlayayım. Gel bakayım buraya tahta. Sana gel çıktım. Ha, ha, ha. Ya niye aşağı düşüyorum ben? Ben buraya hızlıca geçiyorum. Evet arkadaşlar buraya geri geldim.
Orada sadece öyle hareket et.
Gelsene tahta. Aa, ben buradan geri mi gideceğim? Ne yapacağım ben?
Yukarı.
Ha, ay yandım. Ay öldüm. Hop can aldım. Ay oradan yukarı çıkmak gerek. Oğlum ben niye hep canım gidiyor ya? Neyse. Yallah bismillah. Uçuyorum. Allah'tan götüme saplanmıyor. Kutuların üstünden atla. Ha, ha, ha. Ya Allah'ım. Bıktım artık, bıktım. Sıktım, sıktım. Bu çok sıkılır. Bıktım. Bıktım. Pıhtım. Bıktım, bıktım, bıktım. Pıhtım sinirlendi. Pıhtım patlayacak. Aha. Ha, ha. Ya gel bulut. Ha, şöyle atlayalım. Aşağı indi. Şimdi yukarı çıkıyor. Ama 5 lira. 2 lira. Aha. Çıkıyorum sonunda. Kurtuldum Allah'ım sana şükürler olsun. Kurtulmamışım daha. Vazo. Vazo kırıldı.
King.
King. Sensin King. Aa. Aa, King'in düşmanları geldi. Ama ben King değilim Allah'tan. Ama ben de King'in tarafındayım. Bir de King sen.
King.
Bana King diyorlar bir de.
Yok Emir King. King senin düşmanın.
Bunlar King'in askerleri.
King benim düşmanımmış. Ya senin heykelini yıkmak istiyorum ben. Sivriskiler. Sivrisinek olan inekler.
Bunu sen istedin de.
Bunu sen istedin. Vık.
Neyse.
Vık.
Çarpıyor bunlar.
Çarpmayın beni. Elektriksizler. Pislikler. Elektrikli pislikler. Hepinize böyle vururum işte.
Yıldız bilirsin.
Dronlarınız ne oldu? Dronlarınız mı patladı? Bir de silah kaldırıyor. Dans ederek yenerim sizi ben. <laughs> Bu kadar basit. Ninja yıldızımı geri verin bana. King. Sensin. 5. 5. Günümüzde 5 lira değersiz. Günümüzde 5 lira çok değersiz olacak. Ama burada 1 lira değersiz. 10 lira.
Reklam şey al.
Senin yerine yanına geliyorum Mahmut abi.
İki kez İki kez reklam.
200'e can aldım. Ne yapıyorlar?
Televizyonu aşırıyorlar. Ulan televizyonları aşırıyorlar bunlar.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Televizyon çalıyorlar. Bu ne lan?
Ben bu boss'u çok zorlandım o boss'ta.
Lan sen nesin?
Bunu ben oynayayım mı?
Ay köpek oynatıyor.
Köpek atıyor.
Ay su. Su ne alaka?
Su fışkırtıyor.
Ah.
Emir eziyor. Bu bayağı soğuk. Arkasına geçmen lazım. Yükseğe çık.
Ay ana. Beni buraya nasıl ışınlıyorsun sen?
Emir silah al, silah.
Silah almam gerekiyor benim.
Reklamlı o da ama. Reklam işte.
Arkadaşlar.
Can gitti. Tekrar tekrar.
30 tane şeyim var.
Emir tekrar tekrar. Yetmez o. Aşırı
Ne yapıyorsunuz siz? Gene mi televizyon çalıyorsunuz?
Bu ikisi nerede? Ana.
Lan bu ne? Sen nesin lan? Gene mi geldin? Seni döveceğim ha.
Kaç. Yukarı çık.
Vallahi döveceğim. Yukarı çıkıyorum ha.
Su fışkırtırken zıplamalısın.
Ay.
Fışkırtıyor. Ama vur, arkasına atlamalı. Köpekler köpek atıyor bu.
Ay. Ah.
Emir, köpek. Sudan uzak dur.
Sen ne?
Sudan uzak dur. Su fışkırtacak. Oraya falan da geliyor.
Ya siz nasıl?
Sudan kaç.
Ya suyu göremiyorum ki, nasıl bir anda geliyor?
Adamın arkasına.
Tepesine bindim. Ay of.
O öyle yapıyor işte. Tank bu. Kaç, kaç, kaç. Anladım ben mantığını. Emir kaç.
Anladım. Ay. Senin suyuna tüküreyim.
Arkasına atla.
Ah, ay nasıl öldürdü beni burada? Tekrar can aldım.
Yukarı çıkmalısın acilen. Yukarı çık. O hamlesini yapmadan. Yukarı çık. Kaç sudan, kaç sudan, kaç sudan, kaç. Adamın kafasına. Su sık. Kaç. Bak şurada gülen adam var ya. Kontrol onda. Emir ne yaptın? Zıplama. Başının arkasına atlaman lazım. Başının arkasına atla. O hamle. Uzaklaşman lazım işte. O öyle hamle yaparken uzaklaşman lazım.
Oğlum bu çok zor ya. Benim sesimi kıstım ben galiba.
Kaç.
Ay öldüm.
Geri kaçman lazım. O burada. O geri gelmeden kaç.
Ay, ay uçmam lazım.
Kaç seni ezecek. Kaç seni ezecek.
Ha.
Arkasına atla. Geri kaç. Şuradan şuraya. Tamam mı? Yüksel. Yüksel, o geri gelecek.
Ah.
Yüksel kaç. Yükseğe kaç. Yükseğe kaç. Yüksel.
Ama zıplıyorum, çıkmıyorsun sen, nasıl olursun? Ya bir de gülüyor gerizekalı.
Kaç kez para topladım orada ya.
Emir bak, bir sürü al silahlardan canman varsa atlama atlama, reklam izle. Su bitirir.
Ya buraya atlamak istiyorum ben. Heh. Ha ya.
Emir yükseğe çık çık. O gelecek. Atla ensesine. Hayır. Zıpla. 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 Hayır ya şansa. Çık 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 çık. O hamlesini yapmadan çık. O adam. Su geliyor, su geliyor, su geliyor. Ezeceksin.
Şu kurtlar olmasa yenerim ben bunu. Kurtlar benim dikkatimi dağıtıyorlar. Bu nasıl bir boss?
Kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Kaç, geri kaç, kaç.
Ya kaçıyorum, gitmiyor ya. Ben bunu istiyorum. Ya ben oraya çıkmaya çalıştığımda neden
Çık, çık.
yukarı çıkacağım?
Evet.
Ya ben kurtları öldür.
Su saldırısı yapıyor. Geri kaç, geri kaç. O uzaktan ninja yıldızıyla vurabilirsin. Unutma.
Vuramıyorum.
Kafasına, kafasına. Boşa harcama kafasına. O gelecek şimdi saldırısı o. Anam, anam su vurdu. La Emir oradan gelecek o. Yukarı çık. Su gelecek, su gelecek, su. Artık git saldır. Saldır, saldır. Ninja yıldızı. Ninja yıldızı, ninja, ninja, ninja. Gördün mü?
Evet.
Ninja yıldızı veya silahlar bunun. Bu yüzden önemli burada. Hadi. Emir vur. Son bir vuruşta gidecek. Halledeceğiz.
Ah.
Emir bazukan var, bazukan.
Vurdum sonunda, yendim seni.
Bir de taramalı. Bak şu adam içinden çıktı.
Gidelim gidelim, atlayacağım şuraya.
Bir dakika.
8 2 3 tamamladık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Vay, 32.500, 35.000. Bu videoya 35.700 like istiyorum. Arkadaşlar, bu videoya 35.700 like istiyorum skora. Skorumuz bu kadar. İyi eğlenceler arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.